Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cezalı kapışma günü. Son cezalı kapışmaya yüz iki bin like attınız ve biliyorsunuz ki berbat bir cezalı kapışmaydı. Bir arkadaşımız benden iki bin taş istemişti yendiği için ve vermek zorunda kalmıştım. Cezalı kapışmaları ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum. Bugün de yanımda dört tane arkadaşımız var görmüş olduğunuz gibi. Furkan, Kaan, Salih ve Çiçek. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba Ali abi.
Merhaba Ali abi.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar.
Dört arkadaşımıza ayrı ayrı V S atacağım. Yenen bana istediğini aldıracak. Ben tabii ki hepsini yeneceğim. Göreceksiniz bugün. <laughs> Kaan zor tutuyor kendini gülmeyi.
<laughs>
Bu videoya da arkadaşlar en az seksen bin like atarsanız devamı mutlaka gelecek. Mutlaka atmayı unutmayın şu anda. Arkadaşlar önce hanginizle başlayayım?
Ben başlasam iyi olur abi ya.
Oo tamam, okey. Önce Salih'ten başlıyoruz. Gerisine karar veririz. Okey. Bak bak Brawl Stars Pro'su gibi duruyor. Kapşonunu takmış. Salih'le beraberiz şu anda. Salih, heyecanlı mısın?
Merhaba abi.
Merhaba.
Evet abi, var heyecan ya.
Var. Peki yeneceğini düşünüyor musun?
Hayır abi.
<laughs> Hadi bakalım ne olacak.
Yenemem büyük.
Evet, Salih yanımızda Nemesis. Bakalım kupasına yirmi altı bin kupa. Ben Nemesis'i bir yerden hatırlıyorum ya cidden. Evet Salih, önce hesaplaşma mı yoksa Mor Cennet mi?
Sen bilirsin abi, fark et.
Tamam, Mor Cennet olsun. Abi çok kötü oynayacağım Piper'ı. Gerçekten. Hiç kendime güvenmiyorum bu sefer. Hiç, sıfır.
Hı hı.
Güzel. İki tane daha aksesuarım var. Onu da saymadım değil. Sayıyorum ben arada.
Evet abi.
O yüzden çok... Allah! Aa, çok hızlı, çok hızlıydın. Zor maç. Ezan okunuyor aziz Allah. Tamam. Tam güzel.
Aa,
Tamam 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 kaç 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 kaç. Ali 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 kaç. Güzel, ne yaptın? Çok iyisin. Çok teşekkür ederim. Tamam, ilk maçı aldık. Güzel. Şimdi hesaplaşma oynuyoruz. Hesaplaşmanın haritasını sen seçersin.
Kafatası neresi abi?
Ne seçtin?
Mike Seferiz abi.
Sürpriz mi? Okey.
Hı hı.
Peki yenersen ne isteyeceksin? Var mı aklında bir şey?
Yani çok bir şey istemem abi. Belki taş bile istemem, belli olmaz.
Ciddi misin? Sembolik bir şey veririm sana ama ya. Öyle olmaz. Benim içime sinmez. Ben böyle aha oha. Benim için zor bir karakter. Abi zor karakter.
Ne demek?
Ben senin dibine nasıl girip seni öldüreceğim ki?
Biliyordum abi Edgar alacağını. Ya Mike ya Edgar diye düşündüm.
Ne oldu lan? Çok iyi.
Aa,
Çok iyi. Mesafe.
yanlış yaptım ya.
Evet evet. Kaçma mesafesini koruyarak vurduktan sonra üzerine zıpladım. Çok iyi.
Saldırmama gerek yoktu da aslında orada. Biraz dedim rushlayayım canım.
Aynen. Biraz şey yaptın, acele ettin. Neyse, çok teşekkür ederim katıldığın için Salih.
Rica ederim abi.
Hadi öpüyorum. Görüşürüz. Dikkat et kendine. Evet, sıradaki arkadaşımız görmüş olduğunuz gibi Kaan. Kaan, ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim kardeşim. Heyecan var galiba.
Evet.
Peki yenebileceğini düşünüyor musun?
E, Piper'da alırım. Ama tek hesaplaşmada bile, bilemiyorum.
Tamam, Piper'da alırım. İddialı arkadaşımız. Hemen kodu vereyim, gel o zaman. O zaman Piper'da iddialıysan ben seni direkt diğer tarafa atıp Piper oynayayım seninle.
Tamam abi. Olur.
Tamam, Piper önce Piper sonra hesaplaşma madem öyle. Kupan kaçmış onu merak ettim. Kupan yirmi bin. Okey. Hadi bakalım başlayalım. Yenersen aklında ne var?
Ben sadece üç yüz altmış taş isteyeceğim abi.
üç yüz altmış taş. Okey.
Aga o sonradan vurduğu için dört oldu ya. Ben bunu hiç sevmiyorum. Aga çok kötü oldu.
Normal vurdum abi.
Tamam.
Ben dedim.
Asel hayır hayır çok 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 Asel hayır. Asel kızım dikkatimi bozma lütfen. Aksesuarlarını çok kötü kullandın aslında var ya, bir şey söyleyeceğim. Seni almam lazım da Asel ne yapıyor şu anda? Asel ne yapıyorsun kızım? Öleceğim. Baban para kaybedecek, para. Asel baban para kaybedecek. Asel, Asel babam para kaybedecek kızım. Paran gidecek, parası gidecek babanın. <laughs>
Ateş öldü anne onu.
Hayır.
Ay ateş öldü. Aa, abi ateş öldü.
Uf.
Ateş öldü.
Aa.
Aa, ikinci oldu.
Asel. Kızım lütfen gider misin?
Gitmiyorum, gitmiyorum.
Tamam ben sana bant vereyim. Git bu bantla beraber şey tekerlek yap. Hesaplaşma geçelim. Mesela eski haritalardan fırtınalı çayır alalım, anladın mı? Hadi bakalım abi. Oha abi bu botlar çok tehlikeli söyleyeyim. Abicim bir şey söyleyebilir miyim? Çok tehlikeli botlar şu anda. Sen öldün mü?
Hayır abi ben ölmedim.
Neredesin? Oha Shelly. Oha. Öleceksin lan. Lan gözümün önünde öldün ya. Abi bildiğin gözümün önünde kayıp gittim bir yıldız gibi cidden.
Takıldı ya. Oyun takıldı bende.
<laughs>
Oyun takıldı. Aksesuar basmadı.
Kaan'cığım e, katıldığın için çok teşekkür ederim kardeşim.
Aksesuar basmadı.
Görüşmek üzere.
Takıldı.
Hoşça kal. Dikkat et kendine.
Görüşürüz abi.
Hadi bay bay. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Heyecanlısındır muhtemelen değil mi?
Evet, heyecanlıyım.
Yenebileceğini düşünüyor musun peki?
Nasip.
Nasip kısmet ya. Dur ben sana oda kodunu vereyim de gel. Evet Furkan'ı yanıma aldım. Kupasını çok merak ediyorum. Kupası yirmi beş bin. Bugün iyi rakipler vardı karşımda ama kazanmayı bildik. Tamam Mor Cennet açıyorum Furkan. Furkan aklındaki ne?
üç yüz altmış taş, bir de özel teknik.
Ha, hem o hem o.
Hı hı.
Hayır hayır. Aga. Ben basabilirdim aslında ya.
Kalbim küt küt atıyor.
Lan ne yapıyorum ben? Çok kötü oynuyorum ben bu arada. Hayır. Ama Furkan ya. Furkan sen nasıl bir kralsın lan? Çok iyi oynuyorsun.
Of.
Harbi çok iyi oynuyorsun da.
Geleceğin hayrası mıyım acaba?
Yok. <laughs> O kadar da değil.
<laughs>
Güzel ama dur.
Ah be.
Bir kere daha mı almam gerekiyor seni?
Evet.
Abi ya. Abi öldüm. Önce ben vurdum. Önce ben vurdum. İşte bu.
Ya. Hayır ya. Of. Hayır ya. Bak.
Merhaba.
Duymuyor Ali abi. Kulaklık bende var.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Yusuf hadi dışarı git.
O kim?
Kardeşim.
Ha tamam. Selam söylersin, öpersin.
Öyle öyle öyle.
Vudi vudi vudi. Tamam hadi o zaman oyna. Tamam. İçerisi benim abi.
Lan nasıl oldu bu? Hayır. Hayır ama dur.
Evet. İşte bu.
Abi bot altı sen bir dur lan, bir dur sen. Aga şaka gibi ya. Neyse değiştiriyoruz. Sen seç bu kez.
Ya gene mi mor cennet atsak?
Yenersen alırsın hediyemi.
Tamam.
İçimden bir ses bu kez yenileceğim diyor. Az önceki maçı unutmam lazım. Çok saçma bir şekilde bota öldüm ya. Abicim ama mesafeyi Allah geldi. Geldi.
Tamam.
Mesafeyi güzel koruyor. Sıkıntılı. Abi aha vurdum. Güzel. Güzel. Çok iyi.
Hayır ya, vuramadım.
Aga aga. Abi abi bir şey söyleyeceğim.
İşte bu. İşte bu.
Sonradan vurdun sen ya. Abi ama ya çok büyük talihsizlik. Ne yapayım ben? Ya abi ya. <laughs> Abi böyle de yenilmez ama.
Oh.
Önceki maçta da bota öldüm. <laughs>
Yusuf lütfen git ya.
Nasıl güldü o? Ne güzel güldü ya. üç yüz altmış artı özel teklif istemiştin sanırım değil mi?
Aynen abi.
Hala onu istiyorsun. Değişmedi.
Evet.
Tamam. Tamam kardeşim.
Oh.
Eline sağlık. Hak ederek aldın. Güzel Piper oynuyorsun bu arada. Tebrik ederim.
Eyvallah abi.
Hadi görüşmek üzere. Dikkat et kendine. Çiçek hoş geldin.
Hoş bulduk.
Direkt başlayalım istersen. Seni odaya alayım ben. Bad Girl mü?
He.
Bad Girl yakışmış ya gerçekten. Kötü kız seni. Okey o zaman Piper oynayalım Mor Cennet'te direkt olarak, olur mu?
Tamam, olur.
Tamam. Çiçek kendine güveniyor musun? Yenebilecek misin beni ya?
Bilmiyorum ki.
Dur lan dur dur. Çiçek bir sakin. Tamam. Olur öyle. Yani bir şey verdim hani centilmenlik, ben öyle öyle bir insanım. Centilmen bir insanım. Ne yapıyorsun Çiçek? Çiçek ne yapıyorsun? Aksesuarla vurdun beni ilk. Hep böyle devam et Çiçek. Al. Oo Çiçek.
Okey.
Önce ben vurdum. Önce ben vurdum.
Efendim?
Önce ben vurdum. Çiçek yenersen ne isteyeceksin benden? Ne alayım sana?
Bilmem ki. <laughs>
Ama önce bir yenmen lazım Çiçek ya.
Evet.
<laughs> Sen zıplamaya devam edecek mi böyle?
Yenemeyeceğim herhalde. Evet.
Bu sefer yok şeyin, ultin.
Yok.
<laughs> Bir kere daha alayım seni, sonra bir kere salacağım sana.
Nasıl?
Şu anda beni kesebilirsin. Kesersen on bir on olacak.
Öyle mi?
Tabii. Bırakıyorum, bırakıyorum kendimi sana. Vur.
Tamam.
Vur Çiçek. Tamam on bir on. Hadi bakayım. Biz de böyle bir delikanlıyız. Tamam olur. Olur öyle.
Ya <laughs> öldüm.
<laughs> Çiçek ne yapıyorsun? <laughs> Çiçekten enteresan hareketler.
<laughs>
Abi Çiçek bir saniye bir saniye, böyle değil böyle değil. Normalde ben sana salacaktım, sen bana kaybedecektin Çiçek.
Efendim? <laughs>
Bir dakika bir dakika, gerçekten hayır. Çiçek ama ben kendim kaşındım değil mi?
Efendim?
Ben kendim kaşındım değil mi az önce?
Ne oldu ki?
<laughs> Şimdi hesaplaşmada da yenersen bir şey isteyeceksin benden.
Evet. E, tamam, hangi harita?
Tamam bu harita.
Tamam.
Çiçek yenersen ne isteyecektin ya?
<laughs> Bilmiyorum ki. Daha tam seçmedim.
Ama seninle az sonra tekrardan Mor Cennet oynayacağız ben bunu yenersem.
Öyle mi?
Oha, Çiçek sakin. Çiçek sakin ama. Ya abi ciddi misin ama? Abi ne yaşıyorum ben şu anda? Abi ben ne yaşadım şimdi şu anda?
Aa, öldün.
Ne oldu? Çiçek yen...
Öyle. Yenil. Öleyim mi? Öleyim mi şimdi?
Çiçek ye- yendin şu anda, farkında mısın?
Öleyim mi? Az öleyim mi?
Öl. Öl.
Tamam, ölüyorum. Yendin mi şimdi? Bitti mi?
Hiçbir şeyin açıklaması yok. Bildiğin yendin yani. Önemli değil. Biraz gentle'lık yapayım dedim, içimden geçtin. Söyle ne istiyorsun?
Abi bana e, bakayım. üç yüz altmış taş alabilir misin?
üç yüz altmış alayım sana ya.
Teşekkürler. Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Öpüyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafta bir önceki cezalı kapışma var. Burada da cezalı kapışmaların bütün bölümleri var. Gerçekten tıklayıp hepsini izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.